First of all, I wanna say Alhamdulillah, God give me everything. Alhamdulillah. I know you got this, they don't like this. Alhamdulillah. Tomorrow night, I'm gonna smash your boy, guys.
Sol yanında şeytan, sağda melek, bu ayakta parlayan zımba bebek. üç yüz altmış beş günde paket, bu işim ticaret. Döner çek senet, ne kadar nakit bu o kadar vakit. Harca babam harca, dönmez nakit. Şimdi üzerimde siyah bir canik, bu namluyu suratın görünce panik. Pislik bizimkiler karamamba, adımı anar besmele salavatla. Emanet belde bavul arabamda, kadınlar şeytan ona tapamam ya. Ya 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 Rab şükür Allah sana her gün ya Rab. Bir iş volte get jeden Tag baba kann kein Problem seine super. Fick dich Şampiyon Deutsche Nev Generation alle alle ein Nummer. Üzerim kan barut, sinir sıkıntı, yanaşma bak canın yanar bra. Mülk Allah'ındır, soluk bedende ölüm gözümde ellerim kına. El hayatı hasiratun, Rabbime dayadım sırtımı tapamam kula. İndim gökyüzünden yeryüzüne ya Rab, ruhuma verdi beden mahallemde parlıyor gözlerim yıldız gibi. Bu sokaklar bizimdi, yoktu gelen gece çöktüğü anda koşar kara panterler kanter soluklanma sırtımda halter. Yedi günde yedi kere katladım parayı, İnternasyonelde oldum bir banker. Ayman baba nakit yok havale, on kilo Ukrayna kabalama değil bu gram gram keke tartıya pakette hassas terazi pull up. Makina belde as ve de şef bura bin sekiz yüz motor gümüş gri kokpit canı. Gece gündüz ya da gündüz gece. Löwe eine das Beat bir Kugel. Zwei Jahre für Rolls Royce Wagen. Zwei Jahre bir çay yolu villa. A yedi Ayman Destur Wallet. Löwe eine das Beat bir Kugel. Zwei Jahre für Rolls Royce Wagen. Zwei Jahre bir çay yolu villa. Sağda şeytan sağda melek, bu ayakta parlayan zımba bebek. üç yüz altmış beş günde paket, bu işim ticaret. Döner çek senet, ne kadar nakit bu o kadar vakit. Harca babam harca, dönmez nakit. Şimdi üzerimde siyah bir canik, bu namluyu suratın görünce panik. Pislik bizimkiler karamamba, adımı anar besmele salavatla. Emanet belde bavul arabamda, kadınlar şeytan ona tapamam ya. Ya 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 Rab şükür Allah sana her gün ya Rab. Bir iş wollte get jeden Tag baba kann kein Problem seine super. Fick dich Şampiyon Deutsche Nev Generation alle alle ein Nummer. Üzerim kan barut, sinir sıkıntı, yanaşma bak canın yanar bra. Mülk Allah'ındır, soluk bedende ölüm gözümde ellerim kına. El hayatı hasiratun, Rabbime dayadım sırtımı tapamam kula. İndim gökyüzünden yeryüzüne ya Rab, ruhuma verdi beden mahallemde parlıyor gözlerim yıldız gibi. Bu sokaklar bizimdi, yoktu gelen gece çöktüğü anda koşar kara panterler kanter soluklanma sırtımda halter. Yedi günde yedi kere katladım parayı, İnternasyonelde oldum bir banker. Ayman baba nakit yok havale, on kilo Ukrayna kabalama değil bu gram gram keke tartıya pakette hassas terazi pull up. Makina belde as ve de şef bura bin sekiz yüz motor gümüş gri kokpit canı. Gece gündüz ya da gündüz gece. Löwe eine das Beat bir Kugel. Zwei Jahre für Rolls Royce Wagen. Zwei Jahre bir çay yolu villa. A yedi Ayman Destur Wallet. Löwe eine das Beat bir Kugel. Zwei Jahre für Rolls Royce Wagen. Zwei Jahre bir çay yolu villa. A yedi Ayman Destur Wallet.
Ghetto boy değildim eskiden, iyice iyileştim, kendimi güncelledim hep, sırrım yok baby. Başladım seni görünce dostların istedikleri oldu gönlünce. Baktım hep kendime, katlandım dertlere, of demedim bir kere bile, deli etti beni kadının biri, katlandım her birine. Gerçek sandım her şey çıktı sahte ve dürüst sandığım kadın oldu kahpe. Silkelendim kendime geldim çok geçti, marka takıldım Allah silah yerine elime para verdi. Nike Adidas Gucci Fendi çıkarttım dersi, zaten olamazdı tersi. Koyamazdım sendin yerine başkası geçemezdi. Kovaladık her gün müzikal, takip edip her yıl yeni kal. Evim konak salon deniz manzaram kesin kesin. Yolum yokuş çıkmadan tersim kalkarım tokum her zaman. Pes ettim kıza ve boşa gitti zaman. Üst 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 Üstümde Calvin Klein, dokuz Eylül medikal. Kafam rahatta bak plan, tehditkar değiliz hiçbir zaman. Gece yarısı yok var, baby gelemez bana. Konuşurlar arkamdan, attım ben onlara far.